Düzce'de gündeme damga vuran Olimpiyat Kavşağı'ndaki isim değişikliği konusuna tepkiler devam ediyor. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Nezir Merttürk yaptığı yazılı açıklama ile yapılan değişikliklerin kamuoyu bilgisi dahilinde yapılması gerektiğini belirtti. Merttürk, şehirlerin yönetimleri bütün düşünülmeli, farklı düşüncelere sahip olan insanların da onay vereceği, herkesin içinin rahat olacağı kararlar verilmelidir. Bir şehri şirket mantığı ile yönetmek doğru değildir. Belediye başkanımız bu hızla giderse Düzce'nin de adını değiştirecek gibi görünüyor. üç yıl önce Düzce'den çıkan biri artık Düzce'de yol bulamaz hale gelecek. Önce herkesin bildiği Yeşil Düzce temalı logosunu değiştirmekle başladı. Bugün görüyoruz ki ilimizin en önemli kavşaklarından biri. İsmi şehrimizle özdeşleşmiş olan Olimpiyat Kavşağı'nın ismi değiştirilerek bir şirketin isminin verilmesi kabul edilemez. Yapılacak olan değişiklikler geniş tabanlı istişare ve kamuoyu bilgisi dahilinde yapılmalıdır. Yönetimde devamlılık esastır. Eskiyi silip kendinize göre bir şehir kuramazsınız dedi.